altmış dakikaya hoş geldiniz. Önümüzdeki yaklaşık bir saat boyunca ekonomi gündeminde öne çıkanları ve daha fazlasını anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Hemen ilk konuğumuzu davet edelim. Çetin Tecdelioğlu, İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği e, Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz yayına, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Çetin Bey, günün gelişmesini sorarak başlayayım. Asgari ücret belli oldu. Nasıl buldunuz? Az mı, çok mu? Dengeli mi?
E, tabii e, yani biz asgari ücreti enflasyon oranında çalışanlarımızın e, iş barışını ve mutluluğu bizim için çok önemli. E, enflasyon oranında artış e, bizim zaten beklediğimiz bir orandı. E, tahmin ettiğimiz oranda bir artış geldi. E, bu da çalışanlarımız tarafından aslında mutlulukla karşılandı. E, bugün e, duyurudan sonraki çalışma fabrikalarımızda olsun, e, ticaret alanımızda olan e, çalışma arkadaşlarımızın yüzleri gülüyordu. E, tabii bunun diğer tarafı biz sanayiciler ve işverenler olarak bunu nasıl karşılayacağımız ve bununla ilgili de e, üretimlerimizdeki katma değeri yaratarak nasıl bu e, maliyetin altından kalkacağımız hikayesi. Bu sefer bunlarla ilgili şimdi çalışmalar başladı. Ama genel bir e, mutluluk var. E, artık bundan sonrası üreticilere, sanayicilere, bizlere kalıyor. Bununla ilgili e, maliyetlerimizi nasıl e, ber, e, toparlayacağımızla ilgili çalışmalar oluyor. Tabii bu beklentiler de oluşmaya başladı.
Hı hı.
E, işveren katkı payı olsun, işçi katkı payı olsun, destekler ve teşviklerle ilgili de e, bazı söylemler var. Sosyal medyada olsun e, bazı e, birlik başkanlarımızın söylemleri geliyor. Bu konuyla ilgili de eğer destekten bir e, devlet ve teşvikleri de bir e, işveren katkı payına bir katkı gelirse bizler için daha sevindirici olur diye beklemekteyiz şu anda.
Çetin Bey, sizinle son konuştuğumuzda e, belli konular vardı gündemde. İşte mesela e, kredi kullanma e, bankalardan, işte finansmana erişim. E, buralarda yaşanan sıkıntılar gündemdeydi. Durum aynı mı?
Evet. Şöyle, e, biz biliyorsunuz e, Türk İhracatçılar Meclisi e, Yönetim Kurulu olarak e, geçtiğimiz hafta Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek e, ziyaret ettik. Arkasından Ticaret Bakanımız e, Ömer Bolat e, Bakanımızı ziyaret ettik. E, bu ziyaretlerimizde de sektörlerle ilgili tabii değerlendirmelerde bulunduk. Bu nezaket ve hayırlı olsun ziyaretiydi. Ama ister istemez tabii bakanlarımızı ve e, görünce de sektörlerle ilgili sıkıntıları dile getirmek e, De bulunduk. Şimdi e, finansmana erişim hala aynı şiddetiyle devam ediyor. Maalesef e, şirketler e, finansa erişimde rahatlamış durumda değiller. Bankaların kredi kullandırma iştahları çok düşük. Kullandırdıkları kredinin karşılığında Merkez Bankası'nın vermiş olduğu e, karşılık ayırma ile ilgili ciddi e, yaptırımlar var. Ve bu konuyla ilgili maalesef finansa erişim ciddi anlamda e, zor. Diğer bir konumuz tabii bankalarla ilgili faiz oranları. Faiz oranları çok yüksek. Yani biz işte elliler civarında faiz oranları duyuyoruz, ediyoruz. Devlet bankalarında evet düşük faiz oranları var ama maalesef o krediye firmalarımız ulaşamıyor. Bir de KOBİ tanımı değişti. beş yüz milyon oldu. iki yüz elli binden beş yüz bin milyona çıktı. Şimdi bu rakam KOBİ tanımında gerçekten istediğimiz rakam olmadı. Yani beş yüz milyon lira KOBİ tanımında düşük kaldı. KOBİ tanımında da KOBİ tanımı olmayan firmalar krediye erişimleri daha zor. Ben bunu geçen Sanayi Bakanımız Fatih Bey'e de dile getirdim. Onun da tekrardan değerlendireceği konusunda bazı söylemlerde bulundular kendileri. Yani KOBİ belgesi olan firmalar krediye daha kolay ulaşabiliyor. KOBİ belgesi olmayan firmalar e, alamıyor. Ama enflasyonist ortamda rakamlar çok yükseldi. Yani iki yüz elli bin, beş yüz bin e, olması ve bunun e, işte e, rakamı enflasyona olarak düşük kaldı. Bunun bir milyar T L olması yönünde biz aslında İhracatçılar Birliği olarak bir tavsiye e, niteliğinde kendilerine bildirimde bulunmuştuk. Yani bu KOBİ tanımının da tekrardan bir revize olması için e, taleplerimiz devam ediyor. Çünkü krediye erişimde bu da önemli bir çıpa.
Peki o zaman e, şunu sorayım. İhracat nasıl seyrediyor? Neler etki ediyor?
Evet, yani biz iki bin yirmi ikide biliyorsunuz yaklaşık yüzde on altıya yakın bir büyümeyle on dört nokta dört milyar dolar gibi bir ihracatla kapatmıştık. Aynı ihracatımız bu yıl hem değerde hem de miktarda yüzde onun üzerinde bir düşüş devam ediyor. Bu işte son bu rakamlar Mayıs ayı sonuna kadar maalesef kurların düşük kalması ihracat iştahını maalesef baskıladı. Maliyetlerimizin T L bazlı yükselmesi ihracatımızı olumsuz yönde etkiledi. Aslında tarihi bir fırsatı yakaladık ve devam ediyoruz. Bu tarihi fırsatın devam etmesi için Bu kurlarımızın e, rekabetçi bir şekilde olabilmesi, rekabetçi kur politikası, enflasyonla paralel giden kur politikası bizim ihracatımızı sürdürülebilir bir vaziyete getirebilir. Bununla ilgili evet kurumuz şu an yirmi üç altmış seviyelerine çıktı. Bu kur biraz tatminkar ama şu an işçiliklere gelen zamlarımız T L maliyetlerimizin arttırma, artmasıyla şu an şu anki kur da maalesef rekabetçi değil. Biz kurlarımızın rekabetçi olabilmesini, enflasyonla paralel gitmesini istiyoruz. Bu şekilde giderse ihracatımızda yakalamış olduğumuz fırsatı çok iyi bir şekilde devam ettirip dünyanın B planı olan Türkiye'de bu ihracatımızı büyüterek devam edebiliriz. E, senenin ikinci yarısında yeni kurulmuş,
Evet, yıl, onu soracaktım. Yani e, yıl sonu hedefiniz ne? Yani başka bir şey söyleyecektiniz herhalde ama ben öyle e, düşündüğüm için.
evet, yani biz geçen sene on dört nokta dört milyar dolar ihracatımızı aslında egale etmek ya da on beş milyar dolarları görmek istiyoruz. Çünkü zaten şu an yüzde on geride giden bir altı ayımız var. Ee, onu tolere edip aynı rakamları bulabilirsek e, ya da üzerine bir kısım çıkabilirsek, on beş milyar dolarları yakalayabilirsek e, biz bunu başarı olarak göreceğiz.
Çetin Bey, bunu yakalamak için yani herhalde sizin de yılın geri kalanı için sektör olarak e, bir iyi durum ve kötü durum senaryonuz vardır değil mi?
E, evet.
Yani hangi hallerde ne olur?
Var.
Biraz bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki şöyle, biz bakanlığa gittiğimiz zaman da bizim e, Ticaret Bakanımız e, Profesör Doktor Ömer Bolat Bakanımız e, bizle ilgili bu konuyla ilgili kendisi de bizden talepte bulundu. Biz de sektörel olarak zaten çalışma yapmıştık. Hangi sektörün ihracatını sürdürülebilir vaziyette arttırabilmesi için ne lazım? Ne yapmamız lazım? Nasıl yapmamız lazım? Ne zaman lazım? Bu konuyla ilgili biz şu an bir tim olarak, Türk İhracatçılar Meclisi olarak her sektör bir çalışma yapıyor. Bu çalışmalarda birçok başlığı var. Ürüne göre, ülkeye göre, lokasyonuna göre e, birçok teşvik, destek, yatırım ortamının iyileştirilmesi, uluslararası serbest ticaret anlaşmalarının yaygınlaştırılması, uzak pazarlar stratejisinde yapmamız gereken e, ilişkilerin e, arttırılması gibi birçok başlıkta taleplerimiz var. E tabi bunların en önemlilerinden biri e, finansmana erişim. Biraz önce konuştuğumuz konu.
Evet.
Maalesef e, firmalarımız dış kaynakla büyüyor. Yani biz ithalat e, yapmak zorunda kalıyoruz. Öz kaynaklarımız yeterli değil. Dış kaynakla büyüdüğümüz için krediye ihtiyacımız var. Firmalarımız kredi kullandığı sürece büyümeleri ve ölçek olarak e, dünyaya hizmet edebilmeleri daha kolay olabiliyor. Ama kredileri kapattığımız zaman ister istemez firmalar öz kaynağına dönüyor ve Ölçek küçülüyor, rakamlar ve tonajlar küçülüyor. küçülüyor. iki bin on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi ikiye baktığımız zaman gerçekten tarihi bir fırsatı Türkiye yakaladı. iki yüz elli dört milyar dolara çıktı. Bu yakalamış olduğumuz fırsatta herkes yatırım yaptı. Herkes kapasite arttırdı. Herkes birim zamanda üretim kapasitesini arttırdı. Çünkü bu rüzgarın devam edeceği ve taleplerin devam edeceği yönünde beklentiler vardı. Bu beklentilerle şu anda artmış kapasitelerimizi doldurabilmek için öz kaynağa ihtiyacımız var. Maalesef bunu da dış borçlanmayla yapabiliyoruz. Yani bizim bankalardan acilen kredi kullanmamız lazım. Acilen iş, işletme sermayesini kullanmamız lazım. İşletme sermayelerimizde bankalar bizi zenginleştirirse biz o ihracatı yaparız. Yani Türkiye gerçekten lojistik olarak çok ciddi anlamda önemli bir dünyanın yüzük taşı. E, hızlı teslimatımız olsun, güvenli bankalarımız olsun, e, ilişkilerimizin çok sıcak olması lazım ve lojistik olarak yakınlığımızdan dolayı Türkiye bu fırsatı tekrardan yakalayabilir. Bizim bir an önce finansmana erişimi rahatlatıp e, yatırımlarımızı ve e, ihracatımızı hızlandıracak, yatırım ortamını iyileştirecek günlere bir an önce kavuşmamız lazım.
Hmm. Birinci mesele finansman, öyle anlıyorum sizin söylediğinizden.
Evet, evet.
Peki şimdi az önce dediniz yani ithalat bağımlılığı çok fazla dışarıdan getirme zorunluluğu ve bunun da yarattığı yan etkiler. Türkiye'de katma değeri en yüksek olanlar hangileri? Yani burada üreten ve bunun sonuçlarını gören, ham maddeyi burada temin edenler kimler?
Şöyle, şimdi biliyorsunuz Türkiye, ben e, Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği, Metaller İhracatçılar Birliği Başkanıyım.
Hı hı. O çerçevede soruyorum yine zaten.
E, Yani o baktığımız zaman bizim e, alüminyum, bakır, e, paslanmaz ürünleri, e, bugün alüminyum sektörü iki buçuk milyon tona yakın e, Türkiye'de bir işlem hacmi var.
Evet. Hı hı.
iki buçuk milyon tonun maalesef yüz elli bin tonluk kısmı Türkiye'de kendi e, tesislerimizde yerli ve milli olarak üretilebiliyor. Geriye kalan iki milyon üç yüz elli bin tonluk kısmı ithal geliyor. Ve ithal geldiği için de bu ürünleri biz Türkiye'de katma değerli bir vaziyette işleyip levha, çubuk, profil, e, otomotiv parçası yapıp satıyoruz.
Şimdi Çetin Bey,
Şimdi bakın.
şunu merak ediyorum. Çok özür dilerim araya girdiğim için ama şimdi tam yeri geldi diye sorayım istedim.
Buyurun.
Tamam, şimdi burada üretebildiklerimiz var, ithal ettiklerimiz var. Şimdi ithal neden edilir? Yani yoktur, kaynağınız yoktur, imkanınız yoktur, edersiniz.
Evet.
Bizde var da mı ediyoruz? Yani var olup da ettiklerimiz hangileri? Yani olmayıp da ettiğiniz zaten o hayatın doğal akışı.
Ya tabii. Şimdi burada e, ham maddelerin e, yani alüminyum ham maddesinin Türkiye'de varlığı istenebilen kalitede ve istenebilir, işlenebilir e, enerji maliyetlerinden dolayı feasible değil.
Yani bu konuda çok ciddi bir uluslararası bir çalışma yapılıp Türkiye'deki ham maddenin, hurdanın geri dönüşümü olsun, hmm. topraktaki alümina ham maddesinin tekrardan biyet haline getirebilmesi için çok ciddi bir enerji desteğine ihtiyacımız var. Eğer nükleer santrallerimiz devreye girip de enerji maliyetlerimizde çok ciddi anlamda bu tip mamullerimizin ülkemizde üretilebilmesi için e, uluslararası bir strateji yapabilirsek, bu konuyla ilgili de Sanayi Bakanlığımızda bizim geçmişte hep ilişkilerimize taleplerimiz oldu. Yeni seçilen hükümete de bunlarla ilgili hep taleplerimiz olacak. Yani bu konuyla ilgili en önemli çıpa enerji. Biz enerjimizi rekabetçi bir şekilde Türkiye'de üretip e, bu e, ham maddeler üzerindeki yüzdesel rakamlarını dünya rekabetiyle e, sunabilir bir şekilde e, fiyatlandırabilirsek, biz alüminyumu Türkiye'de hem geri dönüşüm olarak, yani recycle geri dönüşüm olarak elde etmeyle ilgili iştahımız daha çok yükselir. Hem de topraktan aldığımız, e, ham madde olarak aldığımız, alümina olarak alıp da biyet haline getirdiğimiz, e, boksit olarak e, aldığımız ürünü e, alüminyum pro, e, profil ve köşebent haline getirmemiz olacaktır. Yani yine burada her şeyin başı enerjiye ve yatırıma e, ve bununla ilgili uluslararası bir e, ülkemizin yapmış olduğu stratejiye bağlı. E nasıl biz bunu bir otomotiv yapalım diyerek e, TOGG hikayesinde yaptıksa aslında bu tip e, ham maddeleri de Türkiye'de üretebilmeyle ilgili e, stratejiler belirleyip hep birlikte oluşturabiliriz ve yapabiliriz.
Çetin Bey, ben bir istihdam cephesini de sormak istiyorum size. Özellikle böyle gençleri, bu X, Y, Z kuşaklarını, e, yani X değil de belki Y ve Z, o matematiği de yanlış yapmayayım, e, dahil etmede bir sıkıntı yaşıyoruz dediğinizi hatırlıyorum.
Evet, evet.
Yanlış hatırlıyorsam düzeltin.
Çok doğru, çok doğru.
Nedir, hala o sıkıntı devam ediyor anladığım kadarıyla. Ee, ne yapmak lazım?
Maalesef.
Var mı orada bir, bir plan, program? Nedir seyri istihdam, e, istihdam açısından sektörün?
Zeynep Hanım, biz e, özellikle Z kuşağına e, mesleklerimizi sevdiremiyoruz. Yeni dijital dünyanın yaratmış olduğu ve dijital e, bilgisayarların, cep, cep telefonların ve bunların e, türevlerinin e, gençler üzerindeki etkilerinden dolayı sanayi, üretim ve buna bağlı olan sektörlerde gençlerimiz maalesef çalışmak istemiyor. Sevmiyor, girmiyor, girmek istemiyor ve bu konularla ilgili hayallerinde maalesef yer almıyoruz. Biz, biz sanayiciler olarak gençlerimizin hayallerine e, bu metal sektöründe üretimin, metalin şekillenmesinde üretimin, bunlarla ilgili e, gençlerimizin hayallerinin içine koymamız gerekiyor. Bu konuyla ilgili de aslında insan kaynakları birimimiz olsun, birçok e, departmandaki arkadaşlarımız olsun. E, bu ürünleri sevecek, sevdirtecek işler yapmamız lazım. E, bununla ilgili geçmişte işte kaynakçıların yapmış olduğu kaynakla ilgili birçok eğitimler oldu. Kadın kaynakçılar adı altında başlıklarla çalışmalar oldu. E, soğuk şekillendirme ve hatteleme ile ilgili çalışmalarımız oldu. Yani bunu sürdürülebilir vaziyette devam edip gençlerimizi bu mesleklerin içine sokup bu mesleklerde kariyer sahibi olabilecekleri, daha e, refah ve mutlu yaşayabilecekleri bir hale getirmemiz lazım. Bu e, eğitim politikası ile ilgili, özellikle meslek lisesi konusu ile ilgili ve mesleki eğitimle ilgili bir e, güncelleme yapmamıza ihtiyaç var. Günün e, teknolojik e, beklentilerine göre mesleklerin çeşitlendirilmesi ve üretimle ilgili bu gençlerimizin bu meslekleri seçebilmesi ve bunların cazip hale, hale, hale gelebilmesi ile ilgili e, eğitim şuralarına ve eğitim çalışmalarına ihtiyacımız var. Biz sanayiciler olarak da burada bu tip Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışmalarına her zaman e, yön verebiliriz, e, beraber iş yapabiliriz. Meslek liseleri, evet.
Çetin Bey, bu söylediğiniz isteksizlik hali Türkiye'ye özgü bir durum mu? Yani mesela Avrupa...
Yok, tüm dünyada var.
Hı. Hı.
Tüm dünyada var. E, bu dijital dünyanın e, gençler üzerinde e, yaratmış olduğu etkiden kaynaklanıyor. Yani maalesef bu dijital dünya insanların kafasını ve beyindeki e, farklı lobları e, o kadar e, bizim istediğimiz yönde e, etkilemiyor ki, olumsuz yönde etkiliyor ki bu maalesef sosyalleşme, çalışma, e, ilişki kurma, üretme, daha farklı bir kariyer sahibi olmayla ilgili beklentilerimizi bir anne baba olarak, bir işveren olarak maalesef aşağı çekmiş durumda. Daha çok otomasyonun ortaya çıktığı, robotların kullanıldığı ve insanların iş gücü değil de sadece emek ve el gücüyle ve beyin gücüyle yapabilecekleri işler haline gelmiş durumda.
Evet.
E, bu e, illaki insanın olması gerekiyor, illaki e, iş gücünün olması gerekiyor. E, bu konuda maalesef çok olumsuz e, şekilde etkilenmiş durumdayız. E, bizler meslek liseleriyle ilgili biliyorsunuz sanayi odalarımız olsun birçok kurum ve kuruluşlar hamilik programı adı altında sanayicilerimizle gençlerimizi bir araya getirerek onların hayallerinde bir sanayi ve sanayi kuruluşunda çalışmak, sanayi kuruluşunda üretim bandında bir mühendis olmak, üretim bandında bir teknisyen olmak, operatör olmakla ilgili hep işbirliklerimiz var.
Peki. Peki.
Bu, bu çok başarılı gidiyor. Yani ne kadar çok gençlerimizi sanayinin içine çekip de neyi nasıl ürettiğimizi ve nerede ürettiğimizi gösterebilirsek bunları biraz daha iştahlandırdığımızı ve mesleklerin içine çektiğimizi görebiliyoruz. Bu çalışmalara hep birlikte devam etmemiz gerekiyor.
Çetin Bey, çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben, Zeynep Hanım, ben teşekkür ediyorum. Kurban Bayramı'nı tüm İslam aleminin kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim.